Bana gelsin, o da sensin, yeter ki gelsin. Vay be. Biri bana gelsin, o da sensin, yeter ki gelsin.
Şarkı söyleme burada.
Ne?
Taverna mı burası? Muhallebici burası ya. Müziksiz bir lokal.
Sen kimsin ya?
Bana burada Dursun diye hitap edebilirsin.
Gerçek ismi ne?
Dursun. Ne arzu yaptın yemek içmek?
Yok, bir şey yemeyeceğim ben.
Niyetli misin?
Hayır.
O zaman ne yersin?
İstemiyorum bir şey.
İçecek ne getireyim?
İstemiyorum kardeşim.
Neden?
Öyle canım istemiyor.
Öyle canım istemiyor benim için geçerli bir sebep değil.
Nasıl yani?
Şöyle niyetliysen eyvallah, odur soluklan. Ama değilsen bir şey yiyeceksin veya ne bileyim işte içeceksin yani.
Diyorsun.
Garanti. Boşuna masa işgali sevmiyorum. Yani bu konuda hassasım.
Sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Yo.
Daha demin söyledim Dursun ben. Bence bir şeye şekerin düşmüş, beyne kan gitmiyor ha.
Allah'ım yeni bir sürpriz daha, kabus mu bu ya? Dursun lan. Oğlum bak ben buranın sahibiyim. Şimdi git bakayım bana. Getirme bir şey sakın.
Sen kebapçıya kaçıp askerliği yakan Volkan mısın yoksa ya?
Pideci. Allah Allah. Ne çabuk yayılıyor bu haberler kardeşim sokaklarda böyle ya.
Ya buraya takılan iki tane kaldırım mühendisi var, onlar anlattı. Hah, orada işte geliyor onlara zaten.
Senden başka, senden başka gözüm görmez hiç kimseyi. Senden başka, senden başka duyamam ben hiç kimseyi. Senden başka, senden başka sevemem ben hiç kimseyi. Senden başka, senden başka olamam senden başkasıyla.
Vay be abi, özlemişim seni. Ne bu ya?
Vay Sertaç dostum. Yalan bu hal bebeklik resimlerine benzemiş. <laughs>
<laughs> Hoş geldin kardeşim ya.
Hoş bulduk Tacom. Güzel kardeşim benim. <laughs> Yürüyün hadi gelin oturalım hadi hadi. Vay be. O eski güzel günlerdeki gibi ha. <laughs> Ne yersiniz ne içersiniz lan?
Sağ ol kardeşim, ben almayayım, niyetliyim.
Sertaç.
<laughs> Oh be. Dur şunun bir tadını çıkartayım abi. Dursun, bana oradan duble tavuk pilav, ayran, salata. Onlar hazırlanıncaya kadar da çorba. Koş.
Parayı peşin alabilir miyim?
Ne?
Kaç kere ödemeden kaçtı bu ya?
Dünya tersine döndü. <laughs> Dursun, arkadaşın siparişini getir canım.
Kefil olayım mısın?
Allah'ım sana geliyorum.
Dur gitme bir yere gitme. <laughs> Hesabı kimden alacağım?
10 evlilikten 9'unun bitme sebebi ekonomik parametreler. Kişisel istatistiğim.
Allah zengin kızı aldık, halt ettik.
Benim yerim beyimin yanı falan demedi. Bastı gitti Paris'e karı.
Sen ne yapacaksın Volkan?
Vallahi bundan sonra çalışan, ekmeğini kazanan, paranın kıymetini bilen, 90-60-90 olmayan şöyle gerçek bir kadın bulacağım kendime.
Hayır yani iş olarak diyorum kardeşim. Yine burayı mı işleteceksin?
Ne bileyim, bilmem ki. Bu ne?
Hesap adisyonda değiller.
Niye getirdin bunu bana?
Kahve içiyorsunuz ya, yemeğiniz bitti sandım. Bitmedi mi?
Bak Dursun, ilk günden papaz olmayalım. Ben ve arkadaşlarım prensip olarak burada hesap ödemeyiz.
Adisyon öder misiniz?
He?
Hayır, çünkü prensip olarak Tahsin Sütçüoğlu'na adisyon verecek olan benim de ondan.
Sen kimsin bağırıyorsun lan?
Ben buranın şefiyim.
Ben buranın şefiyim lan!
Burada kararları sen veremezsin. Tahsin Sütçüoğlu verir.
Öyle mi? Arayalım bakalım hangi kararları verecek? Zır deli be.
Bence suyuna git abi.
He? Alo. Baba. Ha baba, ben şimdi dükkandayım. Geldim buraya. Ha. Şimdi ben burada Dursun'la tanıştım. Enteresan bir arkadaş. Şimdi ben buraya geldim. Bana dedi ki...
Bir dakika konuşabilir miyim rica etsem?
Ne oldu, korktun mu? Bak kendine gelmeye başladı yavaş yavaş. <laughs> Al konuş tabii. Açıkla bakalım yaptıklarını. Sonra da bana ver.
Alo. Nasılsınız? Sağ ol, sağ ol. Şimdi Sayın Sütçüoğlu, ben bu Volkan'la çalışamayacağım. Bunu buradan alın.
Ne?
Gelmiş hayta arkadaşlarıyla hesap ödemeyi, hadise çıkarıyı, hava atay falan filan. Hiç gözüm tutmadı. Ben orta ve uzun vadede bu hakkıcık kaparım garanti.
Ver lan şu telefonu. Baba, ne diyor bu manyak ya? Gerçek insan mı, kamera şakası mı bu? Nasıl bir şey bu ya?
Bak Volkan, bu Dursun son derece çalışkan, dürüst, ciddi, namuslu bir genç. Sacit piyasada yok. Kaç zamandır garson maaşıyla tek başına bu çocuk dükkanı çekip çeviriyor. Pek de güzel beceriyor. Onun için sakın onu üzeyim deme. Vallahi bak külahları değişiriz. Konuşma, konuşma. Hadi zaten derdim başımdan aşkın. Bir de senden uğraşmayayım. Hadi, hadi.
Ne oldu? Rengin soldu.
İstifa ediyorum.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.